Sevgili öğrenciler, tekrar merhabalar. Sizlerle en son be fiiliyle uğraşıyorduk. Be fiilinin nasıl kullanıldığını, neler yapılması gerektiğini beraber inceledik. En son hatırlarsanız be fiili Türkçe oluşturduğumuz cümlelerde olmak diye geçmiyor. Bu yüzden bize sıkıntılar yaratıyor. Çeviri yaparken mutlak dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi birkaç çeviri daha yapmak istiyorum. Böyle bir be fiiline dair daha önce yaptığım bu çevirileri devam ettirmek istiyorum. Sonra da bazı belli başlı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Be fiilinin olumsuz halini ve be fiilinin soru halini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi hemen bakalım. Mesela birkaç örnek daha verelim. Diyorum ki ben şöyle, pardon, hemen şeyi çizdi. Şunu kaldıralım. Diyoruz ki ben neredeyim ben? Ben sınıftayım. Şimdi bu cümlede benim burada gitmek, gelmek, yemek, içmek gibi bir fiil olmadığına göre demek ki benim sınıfta olduğumu ifade ediyorum ben. Cümleyi kuracağım. Önce ben kim? Özne ben. Tamam. Sonra olmak fiili gelecek. Be. Peki sonrasında ne gelecek? Tabii ki yer. Sınıftayım dediğine göre sınıftayım. In the classroom, sınıfta. Tamam. Ben olmak sınıfta. Tamam. Özneyi koydum. Be fiilini yazdım. Sonradan yer ifadesini verdim. Dizilim doğru. Ben olmak sınıfta. Ben sınıftayım. Ne zaman sınıftayım? Şu anda sınıftayım. Be fiilinin şu anki hali, yani günümüzü anlatır hali. Am, is, are olduğu için, özne de ben, I olduğu için tabii ki be'nin am şeklini yazacağım. I am in the classroom. Bir başka örnek. Diyorum ki bizim evimiz büyüktür. Şimdi cümlede var mı bir böyle gelmek, gitmek, yemek, içmek gibi fiil? Yok. Bizim evimiz büyüktür. Bizim evimizin büyük olduğu anlatılıyor. Oradaki tur, tür, tur, tür, tür, tir ekleri o olmak fiilinin Türkçedeki hali. Ya da biliyorsunuz Türkçede çoğu zaman o türü de eklemeyiz. Bizim evimiz büyük deriz. Bu. Peki yazalım o zaman. Özne ne? Bizim evimiz. Bizim evimizin büyük olduğunu anlatıyoruz bu cümlede. Bizim evimiz, bizim our, evimiz house. Bu bizim öznemiz. Tamam. Bizim evimiz olmak, be. Nedir? Büyük. Sıfat. Getirdim big. Peki evimizin büyük olduğunu ne zaman anlatıyoruz? İşte şu an <coughs> geniş zamanda ya da günümüzde evimiz büyük. Peki o zaman bunun ben be'nin ne halini kullanacağım? Günümüze uyarlanmış hali am, is, are. Bizim evimiz üçüncü tekil şahıs olduğuna göre, cansız bir varlık olduğuna göre am, is, are içerisinden is'i tercih edeceğim. Tabii ki be oradan silinecek, be is'e dönüşecek.
Tabii burada mesela bizim evimiz büyük şu anda. Bizim evimiz geçmişte büyüktü dersek ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Geçmişte büyük olduğunu anlatmak için tabii ki was eskiden büyüktü. Bizim evimiz ileride büyük olacak demek isterseniz tabii ki will be yazılacak. Ona da dikkat edelim. İstersek tabii ki bu tamamen biliyorsunuz tercihe kalmış bir şey. Nasıl cümle kurmak istediğinizle alakalı bir şey. Devam edelim, bir örnek daha verelim. Peki devam. Bir örnek ne diyelim mesela? Bu bölge kuraktır ki biliyorsunuz çoğu zaman bu bölge kurak deriz. Kuraktırı bile demeyiz. Tır ekini de kullanmayız. Şimdi hemen yazalım. Bu bölgenin kurak olduğu anlatılıyor. Yani burada herhangi bir fiil yok. Kurak olduğu ifade edilecek. O zaman olmak fiili kullanılacak. Öznemiz ne? Bu bölge. This region. Region bölge. Bu bölge, evet, öznemiz. Olmak fiili gelecek. Nasıl olduğunu anlatıyorum. Kurak olduğunu anlatıyorum. Be olmak. Nasıl? Kurak. Kurak, arid. Şöyle arid diyelim. Kurak. Bu bölge olmak kurak. Bu bölge olmak kurak. Bu bölge kuraktır. Tamam. Ne zaman? Her zaman. Yani o zaman be fiilinin ben present zamanki halini koymalıyım. Yani am, is, are. Bölge üçüncü tekil şahıs cansız varlık olduğu için is halini alıyor be fiili. This region is arid şeklinde kullanılacak. Bu şekilde cümlelerimizi kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi umarım bu noktayı anlamışızdır. Şimdi bu noktadan sonra artık şunu öğrenelim. Tamam, biz bir özne kullandık. Evet. Sonra be fiilini kullandık ki bu be fiili dedik ya hani bazen hiçbir zaman be olarak kullanılmıyor. Şekil değiştiriyor. Şöyle alayım. Bugünü anlattığı zaman am, is, are halini alıyor. Peki geleceği anlattığı zaman geçmişi anlattığı zaman was yahut were halini alıyor. Ondan sonra efendim geleceği anlatacağı zaman will be halini alıyor, be fiili. Daha sonra da hatırlarsanız ne demiştik? Bundan sonraki yapıda da artık be'den sonra ya bir sıfat kullanıyoruz ya bir yer öğesi bildiriyoruz ya da efendim ne veriyoruz? Bir isim yazıyoruz demiştik. Be fiilinin kullanımı bu. Tamam. Peki biz bu kurduğumuz cümleyi eğer olumsuz yapmak istersek ne yapacağız? Olumsuz yapmak istersek arkadaşlar iş çok basit. Bunlara birer artı not diyorum. Not koyuyoruz. Başka da bir şey yaptığımız yok.
Bu şekilde onu da olumsuz yapmış oluyoruz. Not efendim will, will de not'ı buraya alıyoruz. Şurada araya giriyor. Şimdi o zaman kurmuş olduğunuz be ile kurmuş olduğunuz cümleleri olumsuz yapmak isterseniz, hani bu işin böyle ya da o kişinin böyle olmadığını anlatacaksak o zaman am is are'a not ekliyoruz. Tabi bu eklemelerde neye dikkat etmek lazım? Am not, am not'ta bir kısaltma yok. Am not, am not olarak kalıyor. Ancak is not efendim eşittir diyorum. Isn't şekliyle kısaltılabiliyor. Yani is not'ta is ve not'ı birleştirebiliyorlar. Are not'ta da bunu yapabiliyorlar. Aren't şöyle birleşebiliyor. Was not'ta birleşiyor. Wasn't şeklini alıyor. Were not da birleşebiliyor. Weren't şeklini alıyor. Bunun dışında will not'ta bir değişiklik yok. We, ha pardon. Will not be. Burada da bir değişim oluşuyor. Will ve not birleşiyor. Won't şeklini alıyor. Won't be'ye dönüşüyor. Yani be fiiliyle oluşturduğunuz cümlelerde cümleyi olumsuz yapmak isterseniz not ekini eklemeniz gerekiyor. Not'ı direkt açık açık yanına böyle ekleyebilirsiniz. Is, am'den, is'den, are'dan, was'dan, were'den hemen sonra yerleşiyor not. Will be'de will ve be'nin ortasına yerleşiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bunlar birleştirilebiliyor. Am not birleştirilmiyor. Ama diğerleri is not, isn't, are not, aren't, was not, wasn't, were not, weren't, won't, will not da won't şekliyle kısaltılabiliyorlar. Bu şekilde kısaltmalar yapılabiliyor. Ha, bunun yanı sıra bir de şunlar yapılabiliyor. Tabi bu olumsuzda sadece geçerli değil. Bazı kısaltmalarda mesela I am dediğiniz zaman, hani ben olmak, bunu şöyle yapabiliyorlar dostlar. Bir de düz cümledeyken kısaltabiliyorlar. Bakın şöyle I kesme M şekliyle bu şekilde kısaltabiliyorlar. Tabi I am not dediği zaman, olumsuzluğunu yaptığı zaman bunda tabi am'le not'ı birleştiremediği için şöyle yapabilir. I'm not diyebilir. Peki is mesela she is diyelim. Bunu kısaltabiliriz. Şöyle she's şeklinde virgül S yapabiliriz. Olumsuzunda She is not dediğimizde bu defa iki yol var. İsterseniz şöyle yapın. She's not deyin. Sadece is'i kısaltın. Ya da isterseniz şunu yapın. She is ile not'ı birleştirin. Isn't da diyebilirsiniz. Bunların hepsi aynı şeyler. Sadece bazı yerleri kısaltabiliyorlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Are'la yapalım. Mesela they sırayla mı gitsek? Sırayla gitsek en iyisi daha güzel olacak bence. Şuraya you'yu alalım. You, you are dediğimizde bunu da kısaltabiliyoruz. Şöyle you, you are şöyle şu şekilde kısaltabiliyorlar. Olumsuzunda ise you are efendim not dediğimizde bunu iki şekilde tabii kısaltabilirsiniz. You ile are'ı kısaltabilirsiniz. You are not da olabilir. Ya da are'la not'ı birleştirebilirsiniz. You aren't şekliyle de yazabilirsiniz. Yani burada arkadaşlar hem am, is, are'ları kısaltabiliyorlar. Daha doğrusu böyle fiilin öznenin üzerine ekleyerek kısaltma yapabiliyorlar. Hem de not'lı bulunduğu zaman isterse o öğe ile not'ı birleştirerek kısaltma yapabiliyorlar. Buradaki tercih tamamen size kalıyor artık. She'yi örnekledik. Peki diğerlerini de hemen bir örnekleyelim. Mesela we are dedik. Bunu şöyle we were şeklinde şöyle kısaltabiliriz. Ya da we are not dediğimizde iki şekilde kısaltma yapabilme şansınız var. We are'ı kısaltıp we're not diyebilirsiniz. Yahut we aren't şeklinde de kullanabilirsiniz. Tamamen aynı. Bir de they diyelim. They are dediğimizde bunu they şöyle they are şekliyle yazabilirsiniz. Olumsuzunda ise they are not dediğinde bunu isterseniz are'ı kısaltıp they are şöyle yapabiliriz. They are not diyebiliriz. Are'ı kısaltabiliriz. Yahut are'la not'ı birleştirebiliriz. They aren't şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu kullanımlarda bu tarz kısaltmalar tamamen kişiye kalmış bir şey. O cümleyi nasıl kurmak istiyorsa o şekilde kısaltmasını yapabilir. Tabii ki past için de bu böyle. Mesela bakın past için de gösterelim. I was, hani geçmişte ne olduğunu anlatırken bunda bir kısaltma yok. I Was not dediğimizde I wasn't, I wasn't şekliyle kısaltılabiliyor. Ya da you were, burada da herhangi bir kısaltma söz konusu değil. You hemen devam. I was. Heh. Bu was'larda, were'lerde kısaltma olumlu da yok. You were not dediğimizde kısaltabiliriz. Were'le not'ı. Were şöyle arkadaşlar. You weren't şeklinde böyle were'le not'ı birleştirebiliriz. Diğerlerinde de aynı şey geçerli. Was olumlu da was ve were olumlu da kısaltılamıyor. Aynen duruyor. Olumsuz yapıldığı zaman was not, were not, isterseniz wasn't ya da weren't şekliyle birleştirilebiliyor. Future'a geldiğimiz zaman ise şimdi future'da şöyle bir durum var. I will. I will be dediniz mesela. Be fiilini kullandınız. Burada will'i kısaltabiliyorlar. I'll oluyor böyle. I şekline dönüşüyor. Will, I şekline dönüşüyor. I'll be yapabiliyor. Olumsuzunda I will not be dediğinde şimdi doğal olarak iki seçenek çıkıyor ortaya. I will'i kısaltabilir. I'll not be diyebilir. Yahut will ve not'ı birleştirebilir. I won't be de diyebilir. Tabi bu future'da bütün hepsi için will be olduğu için bütün hepsi için bu geçerli. İsterse olumlu cümlede will'i l şeklinde I will be, I'll be l şekliyle kısaltabilir. Olumsuz cümlede iki yolu var. L şeklinde will'i kısaltıp not'ı bırakabilir ya da will ve not'ı birleştirip won't, won't şeklinde de bir kısaltmaya gidebilir. Bunlar tamamen kişinin tercihine kalmış, cümleyi nasıl yazmak istediğine kalmış şeyler. Şimdi biz burada neyi öğrendik? Olumsuz yapılırken bunlar hangi ekler ekleniyor? Not, not, not. Tamam. Not yapıldığı zaman, not eklendiği zaman not kısaltılabiliyor mu? Evet, not oradaki is'le, are'la, was'la, were'le, will'le birleştirilip kısaltılabiliyor. Bunu öğrendik. Olumlu cümlelerde de bir takım kısaltmalar vardı. Is'i, am'i, are'ı kısaltabiliyorlar. Was'ı, were'ü kısaltamıyorlar. Will'i kısaltabiliyorlar. Şimdi bunları birlikte öğrenmiş olduk. Şimdi biz asıl Birkaç tane örnek yaparak bu olumsuz yapıyı birlikte bir inceleyelim. O kısaltmalar bir köşede dursun. Şunları gördük, tamam. Neler yapılabileceğine dair fikrimiz var da biz şimdi bir olumsuzlar nasıl yapılıyor, onları bir cümlelerle örnekleyelim. Mesela I, şimdi olayımız neydi arkadaşlar? Olayımız bu. Hemen şunu alalım. Ctrl C diyorum. Bunu aşağıya bir daha kopyalayacağım. Hemen devam ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Önce öznemizi yazacağız dedik. Sonra be gelecek tabii. Ama be de nasıl geliyor? Ne demiştik? Am, is, are, was, were, will not, will be şeklinde gelecek. Olumsuzluk eki not'ı ona ekleyeceğiz. Ondan sonraki süreçte yine sıfatımız, zarfımız yer alacak. Örnek. Mesela diyelim ki Tom. Tamam. Öznemiz Tom. Tamam, Tom hakkında konuşuyoruz. Diyoruz ki is olmak fiili, is not değil. Tom değildir. Ne değildir? Tall, uzun. Tom olmak uzun ifadesine not ekleyince ne dedik? Tom uzun, yazalım şöyle. Tom uzun değildir. Ki çoğu zaman biz dirini de kullanmayız. Tom uzun değil deriz. Ya da bir başka örnek. Özne we, biz. Evet. Are not. Biz olmak olumsuz. Ne olmak? Mesela biz neyiz? At home diyelim. Evde. Şimdi ne oldu arkadaşlar bu? Biz olmak evde ama not'ı koyunca evde değiliz demiş olduk. Hemen yazalım. Biz evde değiliz. Tamam. Peki bir de tabii bunlar birleştirilebilir. Isn't yapabilirim, aren't yapabilirim, is'i burada kısaltabilirim, are'ı özneyle kısaltabilirim. Ama doğru, yani çoğu zaman tercih edilen isn't, aren't şeklinde bu be fiiliyle not'ın birleştirilmesidir. Çoğu zaman da bu tercih edilir. Onu da söylemek lazım. Ya da diyelim ki this plane, bu uçak, evet, is, tamam, is not, olumsuzluk ekini ekledim. Ne diyelim? Big. Ne oldu şimdi? Cümle ne? Bu uçak olmak büyük. Ama not eklemişiz. O zaman büyük olmadığını anlatıyoruz. Ne diyoruz? Bu uçak efendim büyük değildir. Yani o zaman o diri demeyiz zaten biz. Bu uçak büyük değil deriz. Peki. Bir de geçmiş zamandaki haliyle ilgili bir şeyler verelim. Ne diyelim? Ali tamam. Was olmak. Ali mesela geçmişte nerede olduğunu anlatalım. In the school.
Ali olmak okulda. Ne zaman olmak? Was dediğine göre geçmişte. Yani geçmişte Ali okuldaydı diyoruz. Ali okulda değildi demek istersek eğer Ali'nin was'ının yanına not koyacağız. Ali was not in the school. O zaman ne oldu? Ali okulda değildi. Tamam. Bir tane daha örnek verelim geçmişe dönük. My room. Benim odam. Evet. Ne diyeceğim devamına? Was not. Değildi. Geçmişte değildi. Ne değildi? Tidy. Ne oldu? Benim odam tidy düzenli demek. Benim odam olmak düzenli. Ne zaman olmak? Was. Geçmişte. Geçmişte odanın düzenli olduğunu anlatıyor. Ama not koymuş. Yani düzenli olmadığını anlatıyor. O zaman Türkçe'ye şöyle çeviriyoruz. Benim odam düzenli değildi. Geçmişte düzenli değildi. Peki. Bir de gelecek için kullanalım. Ne diyelim mesela? This room, tamam, bu oda, evet, ne olacak? Will be olacak. Gelecekte ne olacak? Full, dolu. Bu oda olacak dolu gelecekte. Ama dolu olmayacak demek istersek will not be full ya da won't be full da diyebiliriz. Çeviriyorum. Bu oda dolu olmayacak. Devam. Bir tane daha örnek verelim. Mesela I, ben, tamam. Olacağım dersek will be. Ne olacağım? Busy. Busy meşgul demek arkadaşlar. Ben olmak meşgul. Ne zaman? Gelecekte. Gelecekte ben meşgul olacağım. Ama yok, ben gelecekte meşgul olmayacağım dersek not'ını ekliyoruz. Ben gelecekte, ileride meşgul yazalım. Ben meşgul olmayacağım. Bu şekilde de cümlenizi oluşturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Nasıl bir cümle kurmak istediğinize kalmış bir şey. Onun için buralara dikkat edelim arkadaşlar. Be yani am, is, are, was, were, will be olmak fiili kullanıldığında olumsuz cümleler yaratmak istediğiniz zaman bu şekilde not eklerini ekleyerek cümleyi olumsuz hale de getirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi dikkat ederseniz Bu be fiilinin olumsuz hallerinde ekler, dikkat edin bakın değil, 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 değildi, değildi, olmayacak, olmayacak. Yani Türkçeden İngilizceye geçiş yaptığınız zaman da cümle kurmak istediğinizde de buna dikkat edin lütfen. Mesela örnekleyelim bunu birlikte. Diyorsunuz ki ben ofiste değildim. Şimdi bunu İngilizceye çevirmek istiyoruz. Şimdi var mı elde bir fiil? Yine soruyorum. Gelmek, gitmek, koşmak, yemek, içmek gibi yok. Ben ofiste olmadığımı anlatıyorum. Olmak fiili var. Hemen çeviriyorum İngilizceye. Özne ben. Be'yi yazacağım. Tamam. Ama değildim diyor. Not. Tamam. Değilim. Ne zaman? Nerede değilim? Ofiste. At the office. Tamam. Şimdi özne ben. Be fiilini koydum. Olmak fiili. Not olmadığını anlatıyor. Değilim diyor. Not'ı da koydum. Nerede? Ofiste. Yer öğesinde yerleştirdim. Tamam. Ne zaman ofiste değil bu adam? The dediğine göre geçmişte. O zaman ben ne yapmalıyım burada? Be fiilinin geçmiş zaman halini yazmalıyım. Be'nin geçmiş hali was were. I olduğu için was yazdım. Ve olumsuzluk ekini de ekledim. Şu be'yi siliyorum. Çünkü be şekil değiştirdi. Was oldu. I was not at the office. Ben ofiste değildim. Was not. Yani ofiste olmadığımı anlattım. Olmak fiilini kullandım. Onun past halini aldım. Was were. Sonra da yanına not ekini ekledim. Mesela diyorum ki hava güneşli değildi. Geçmişte. Hava güneşli değildi. Hava, the weather. Özne. Tamam. Havanın güneşli olup olmadığını anlatıyoruz. O zaman olmak fiili be. Ama be'nin past halini kullanmamız gerekiyor. Çünkü geçmişten bahsediyoruz. Was. Tamam. Güneşli olmadığını anlatacağız. Değil diye eki var. O zaman not'ı koydum. Tamam. Sonra ne gelecek işte? Güneşli ifadesi gelecek. Sunny. Hava güneşli değil was. Di. Geçmişte değildi şeklinde. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Ha, bu tamamen bize kalmış sonrası. Mesela hava şu anda güneşli değil diyorsanız is not, şu anda güneşli değil. Hava gelecekte güneşli olmayacak. Hava ileride güneşli olmayacak dediğinizde will not be. Bu şekilde de be fiilini zamanlara çekimleyerek istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Burada ne oldu şu an? Güneşli değildi. Tamam. Peki bu is not dersek ne oluyor? Ne olacak? Şöyle hemen beraber yapalım.
Şimdi was not deyince geçmişte. Geçmişte güneşli değildi. Is not deyince şu anda güneşli değil. Will not be deyince güneşli gelecekte olmayacak. Sanırım bu şekilde hemfikir olduk. En azından be fiiliyle oluşturduğumuz cümleleri nasıl olumsuz hale getiriyoruz? Not'ımızı ekleyerek cümleleri olumsuz hale getiriyoruz. Peki. Bakalım. Burada bir mola verelim. Moladan sonra sizlerle devam edelim. Bir sonraki videoda da sizlere şeyi anlatayım. Soru nasıl oluşturulacak ve soruya nasıl cevap verilecek.